Aslında hani bu mevsim dönüşümlerinde en çok solunum yolu enfeksiyonlarına yakalanma dönemleri olarak görüyoruz. Çünkü insanlar hava değişimlerine hazır olmuyorlar. Sabah evden çıkarken hava soğuk gibi görünüyor. Kat kat giyiniyorsunuz ama öğleye doğru ısınıyor ve birdenbire terliyorsunuz vesaire. Ya da tersi olabiliyor. Hava sıcak gibi görünüyor. İnce bir kıyafetle dışarı çıkıyorsunuz. Sonra birden soğuyor, yağmur başlıyor, üşüyorsunuz, ıslanıyorsunuz. O açıdan bu mevsim dönüşümlerinde çok dikkatli olmak lazım. Özellikle kronik hastaların, akciğer hastalarının kendini koruması lazım. Çünkü hakikaten böyle soğuk maruziyeti, ıslanmak, rüzgarda kalmak, bunlar solunum yollarındaki bakterilerin oraya yerleşmesine, tutunmasına ve enfeksiyonlara yol açmasına neden olabiliyor. Bunu kolaylaştırabiliyor. Yapılmış bu konuda çalışmalar var. Onun için dikkatli olmak, tedbirli olmak gerekiyor. Yani duruma göre işte hani en azından hazırlıklı olmaları lazım. Tabii hava sıcaksa sıkı giyinmeyi tavsiye etmiyoruz. Ama havanın soğuyabileceğini öngörüp onunla ilgili hazırlıkları yapmış olması, yanında bulundurması gerekiyor. Kazağını ya da işte montunu vesaire.
Hocam,
Yani biz bol sıvı gıda almalarını öneriyoruz. Özellikle gripal enfeksiyonlarda, solunum yolu enfeksiyonlarında bol sıvı almalarını tavsiye ediyoruz. Ama bitkisel çaylarda tüketilebilir. Usulüne uygun şekilde demlendiğinde bu tür bitkisel çayların da boğazı rahatlatıcı, öksürüğü azaltıcı etkileri var. Balın da bu açıdan etkisi var öksürük üzerine. O bakımdan doğal balla bu tür bitkisel çaylar kullanılabilir ama çok sıcak içmemek lazım. Boğazı tahriş eder.